Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 11. Sınıf soru bankamızın 106, 107 ve 108. sayfalarında bulunan Analitik Geometri Ünite Testi 6'yı çözeceğiz. Birinci soruda AB BC'ye dik, AB ve BC eşit. OABC dörtgeninin alanı 18 birim kare verilmiş. Buna göre K artı M toplamının kaça eşit olduğu sorulmuş. Burada arkadaşlar B noktası K virgül M koordinatlarına sahip. Bakın B noktasından X eksenine ve Y eksenine şöyle birer tane dikme çizmiş olalım. Bu dikmeleri indirdiğimizde oluşan iki tane üçgenin benzer üçgenler, hatta eş üçgenler olduğunu söyleyebiliriz. Açı yerleştirerek bunu kolaylıkla görelim. Şu açıya alfa diyelim, buna beta diyelim. Bir alfa ile bir beta'nın toplamı 90 derece olacak. Öyleyse B açısı 90 olacaksa şuradaki açı alfa. Dolayısıyla buradakinin de yine dikdörtgenin açısı 90 olması için şunun beta, aynı mantıkla burası alfa olmalı. Şimdi bu iki üçgende 90'ların karşıları birbirlerine eşit olduğuna göre alfaların karşıları da kendi aralarında birbirlerine eşittir. O zaman oluşturduğumuz yeni dörtgenimizin bir kare olduğunu görüyoruz. Bakın şuradaki kenar uzunluğuyla buradaki kenar uzunluğu birbirine eşit. Ve aynı üçgenin alanından söz ediyoruz. Bakın buradaki yeşil bölgenin alanını buradan alalım, buraya taşıyalım. Dolayısıyla bize verilen 18 birim karelik alan aslında bu karenin alanı olur. Bir kenarına A birim diyecek olursam karenin alanı A kareye eşit olacağından A kare eşittir 18 ise A eşittir buradan 3 kök 2 olacak. O zaman B noktasının apsis değeri A'ya, ordinat değeri de A'ya eşit olur. Dolayısıyla K değeri de 3 kök 2, M değeri de 3 kök 2 olur. Bu ikisinin toplamı sorulmuş. Doğru cevap C şıkkı 6 kök 2 olmalıdır. İkinci soruda dik koordinat düzleminin eksi 3'e 3 ve 5'e 1 noktalarında 2 adet benzin istasyonu olan Doruk Bey, y ekseni üzerindeki bir 0,K noktasına ana depo inşa edip iki istasyona da buradan yakıt pompalayacaktır. Maliyeti en aza indirmek için K kaç olmalıdır? Arkadaşlar burada maliyetin en az olması için bunlar arasındaki mesafenin en kısa olması, dolayısıyla aradaki yolun, bağlantının doğrusal olması gerekir. Yani bize aslında şu noktanın kaç olduğu sorulmuş. Bunun apsis değerinin 0 olacağı kesin, y ekseni üzerinde olduğu için. Ordinatına da k demiş. O zaman k'yı koyalım. Şimdi bu doğru üzerinde eğim zaten aynı olacağına göre önce verilen eksi 3'e 3 ve 5'e 1 noktalarından eğimi hesaplayalım. Eğim dediğimiz y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Y'ler farkını 3 eksi 1 şeklinde hesaplayalım. 3 eksi 1. X'ler farkı da eksi 3 eksi 5 şeklinde hesaplanabilir. Bu doğrunun eğimidir. Eğimi aynı zamanda Farklı iki noktadan bir bilinen biri bilinmeyenden yararlanarak da hesaplayabiliriz. Bilinen olarak 5,1'i, bilinmeyen de 0,k'yı alalım. Burada y'ler farkı k eksi 1, x'ler farkı da 0 eksi 5. Bakın bununla bunun arasında eğim hesapladım. Y'ler farkı k eksi 1, x'ler farkı 0 eksi 5. Şimdi toparlayalım. 3 eksi 1 2, paydası da eksi 8, 2 bölü eksi 8 eşittir k eksi 1 bölü eksi 5 olacak. Buradan eksileri yok edelim. İki tarafı da eksiyle çarparak eksileri kurtaralım. İçler dışlar çarpımı yaparsak 8k eksi 8 eşittir 10. Buradan 8k eşittir 18 ve k eşittir 18 bölü 8. Bu da 9 bölü 4 olur. Doğru cevap C şıkkı olmalıdır. Üçüncü soruda aşağıda verilen dik koordinat düzleminde OABC paralel kenardır. B noktası 6'ya 2 olduğuna göre boyalı alanlar toplamı birim kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu bir paralel kenarsa şuradaki alan bakın buradaki alana eşittir. Çünkü paralel kenarın köşegeni paralel kenarı iki eşit alana ayırır. Dolayısıyla bu iki alan eşit olduğu için de aslında bizden ODA üçgeninin alanını istemiş oluyor. B noktasından tabana bir dikme çizersek eğer bu dikme 6'ya 2 koordinatını ayıracağından şurası 2 birim olacak, burası 6 birim olacaktır. Aynı zamanda paralel kenarın karşılıklı kenarları paralel. Bu yüzden Z kuralından A açısı 90 ise C açısı da 90. Şimdi C'den tabana bir dikme çizersek bu yüksekliğin de 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bir benzerlik kullanalım üçgenler arasında. Şuraya alfa, buraya beta diyelim. Bir alfa bir beta 90 derece olacak. O halde bu da beta. Yine şurasının alfa, burasının da beta olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi iki üçgen arasında eşlik olduğunu görebiliriz. Bakın bu beyaz renkli iki üçgen arasında eşlik var. Alfanın karşısı her ikisinde de ikişer birim. O halde şuraya x dersek beta'nın karşısına bu da x olmak zorunda. Toplamının 6 olduğunu bildiğimiz için 1x burada, 1x burada. Şuraya kalan 6 eksi 2x olacak. Şimdi OCA üçgenine bakarsak bu üçgende Öklit bağıntısından yüksekliğimiz 2 birimdi. 2'nin karesi 4 eşittir. Tabandan ayırdığı parçalardan biri x, diğeri de 6 eksi 2x. Buradan arkadaşlar x'in 1 olması gerektiğini söyleyebiliriz. Zaten olabilecek ihtimallerden bir tanesini sormuş. Bu x eşittir 1 değerini alırsak eğer x eşittir 1 için şuradaki taban uzunluğumuzun 5 birim olduğunu görebiliriz. Burası 1 olursa 6 birim eksi 1 birimden taban 5 birim. Şimdi yüksekliği bulduk mu üçgenin alanını da hesaplayabiliriz.
Onu nereden bulabiliriz, ona gelelim. Şimdi burada dikkat ederseniz BA doğrusuyla D doğrusu birbirlerine dik doğrular. Dolayısıyla bunların eğimler çarpımının eksi 1 olması gerekir. BA doğrusunun eğimi dikey 2, yatay 1 olduğundan eğimi 2. O zaman bunu ne ile çarparsak eksi 1 olur? Eksi 1 bölü 2 ile çarpmamız lazım. D doğrusunun eğimi eksi 1 bölü 2. Buradaki tabanı OA uzunluğu 5 birim olduğuna göre OD uzunluğunun 5 bölü 2 olması gerekir ki dikey bölü yataydan 1 bölü 2 olsun. Zaten sola yatık olduğu için de eksi olacak. Yani eksi 1 bölü 2'yi sağlayacak. Şimdi bu üçgenin tabanı 5, buna ait yüksekliği 5 bölü 2, çarpımlarının yarısından da istenen alan 25 bölü 4 birim kare olur. Doğru cevap D şıkkı olmalı. Dördüncü soruda yukarıdaki dik koordinat sisteminde D ve K doğruları verilmiştir. Boyalı alan kaç birim karedir? Arkadaşlar boyalı alan bir üçgen. Bu üçgenin y eksenini kestiği noktalar eksi 1 ve eksi 5. Dolayısıyla bu uzunluğu 4 birim. Şimdi bunu taban olarak kabul edersek bu tabana ait olan şu yükseklik uzunluğunu bulmamız durumunda üçgenin alanını hesaplayabiliriz. Bunu bulmak için de D ve K doğrularının şu kesiştikleri noktayı bulmak yeterlidir. Bunun için denklemlerini yazalım D ve K doğrularının. Bakın D doğrusu için bu D doğrusu sağa yatık olan bir doğru, eğimi pozitif, dikey uzunluğu 1, yatayı da 1. Öyleyse y eşittir eğim 1 olduğundan x'in katsayısı 1 olacak, 1x ve y eksenini eksi 1'de kestiği için yanına eksi 1 koyacağız. Y eşittir x eksi 1 doğrusu olduğunu anlıyoruz D doğrusunun. Şimdi K doğrusuna bakalım. Yine y yalnızken x'in katsayısı eğim olacak ve bu doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı eksi 5, x ekseni için eksi 3. Dikey 5, yatay 3 olduğu için 5 bölü 3 bunun eğimi, ancak sola yatık olduğu için önüne eksiği koymayı unutmayalım. X'in önü eksi 5 bölü 3 oldu. Şimdi y eksenini eksi 5'te kestiği için de yanına eksi 5 koyuyoruz. Şimdi bu iki doğru denklemine ulaştık. Bize bunların kesişim noktası lazım. O kesişme noktasının da apsis değeri lazım, x değeri lazım ki yüksekliği bulmuş olalım. Bunun için x'in de y'ler yalnız olduğundan birbirlerini eşitleyelim. Bakın birinci doğru denklemimizde y eşittir x eksi 1 vardı. Y'yi kaldıralım artık. X eksi 1 eşittir. Diğerinde de y eşittir eksi 5 bölü 3 x eksi 5. X'inin y'lerini birbirine eşitledim ve buradan x'i elde etmeye çalışacağım. Eşitliğin her tarafını 3 ile genişletelim. 3x eksi 3 eşittir eksi 5x eksi 15. Paydadaki 3'ten kurtulmaya çalıştık. Şimdi eksi 5x'i sol tarafa atalım. 8x olacak. Eksi 3'ü sağa atalım. Eksi 12. Buradan x eşittir eksi 12 bölü 8. Bu da 4 ile sadeleşirse eksi 3 bölü 2. Demek ki bakın bu kesişme noktasının apsisi eksi 3 bölü 2 olacak. Şurası 3 bölü 2 birim uzunluktur demek ki. Üçgenimizin yüksekliği 3 bölü 2, tabanı da 4 birim olduğu için çarpımlarının yarısı bu üçgenin alanını verir. Bu da 3 birim kare. Doğru cevap D şıkkı olur.
Beşinci soruda 2x eksi 3y eşittir 11 doğrusu 5y artı kx artı 16 eşittir 0 doğrusu y artı 2x artı 1 eşittir 0 doğrusu üzerinde kesişiyor. Şimdi birinci verilen doğrumuz şöyle bir doğru olsun. İkinci doğrumuz şöyle bir doğru olsun. Üçüncü doğrumuz da bakın bunların kesişim noktasından geçen bir doğru olmalı. Üçünün ortak noktasının bu nokta olduğunu söyleyebilirim. O zaman üçünün ortak noktasıysa şu bilinen iki tane doğru denkleminden yararlanarak kesişim noktasını elde ederiz. Bu kesişim noktasının üçüncü doğru denklemini de sağlayacağını söyleyebiliriz. Bu yüzden bu iki doğrunun ortak çözümünü yapalım. Burada arkadaşlar x'leri yok etmesi çok daha kolay. Üstteki denklemi şöyle bir eksiyle çarpalım. Eksi 2x artı 3y eşittir eksi 11. Alttaki denklemi olduğu gibi yazıyorum. 2x artı y artı 1 eşittir 0'dı. O 1'i sağ tarafa atalım, eksi 1 olsun. Şimdi ikisini taraf tarafa toplarsak 2x'ler gider. 4y eşittir eksi 12'den y eşittir eksi 3 olur. Bunu getirelim. Doğru denklemlerinden birinde yerine yazalım. Mesela alttakini ben kullanmak istiyorum. Burada yerine yazacağım. Y gördüğüm yere eksi 3 yazarsam eksi 3 artı 2x artı 1 eşittir 0. Buradan da 2x eşittir artı 2, x eşittir 1 olur. Demek ki arkadaşlar ortak nokta, bahsedilen o kesişim noktası 1 virgül eksi 3 noktasıymış. Şimdi bunu şu doğru denkleminde x ve y yerlerine yazarak k'yı elde edebilirim. X gördüğüm yere 1, y yerine eksi 3 yazıyorum. 5 çarpı eksi 3 artı k çarpı 1 artı 16 eşittir 0. Toparlayalım. Eksi 15 artı 16 artı 1 yapar. Sağ tarafa atarsak eksi 1 olarak geçer. Solda da k çarpı 1'den k kaldı. Böylelikle k eşittir eksi 1 olmalı. Cevap C şıkkı. Altıncı soruda yukarıdaki analitik düzlemde ABCD paralel kenarı 2y eşittir x eksi 4 olan D doğrusu ve BCD noktaları verilmiştir. Buna göre ABCD paralel kenarının alanını iki eşit parçaya bölen ve D doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi sorulmuş. Arkadaşlar bir kere burada A noktasının koordinatını bulabiliriz. Şöyle bulabiliriz. D noktası 2'ye 7, C noktası da 5'e 7. Ordinatları aynı dikkat ederseniz. O zaman bu uzunluk ordinatların aynı olması dolayısıyla absisler arasındaki farka yani 3 birime eşittir. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve paralel olduğu için aynı mantıkla A noktasını da apsis değerini 3 eksilterek 1, ordinatını da B'nin ordinatıyla aynı olacağı için 2 olarak yazabiliriz. 1'e 2. Ya da isterseniz bunu karşılıklı köşelerin apsisler toplamı ve ordinatlar toplamı kendi aralarında eşittir kuralından da çözebilirdiniz. Şimdi bizden Paralel kenarın alanını iki eşit parçaya bölen doğruyu bulmamızı istiyor. Bakın şöyle düşünelim. DB köşegeni ile CA köşegenini çizdiğimizde bunların kesim noktası zaten paralel kenarı eşit iki alana ayırmış olacak. Şu şekilde 4 eşit alan oluşacaktır. Dolayısıyla bu köşegenlerin kesim noktasından geçen doğrular şöyle düşünebiliriz. Bu doğru paralel kenarı zaten iki eşit alana ayırır. Veya şöyle bir doğru düşünürsek yine bu paralel kenarı iki eşit alana ayırır. Öyleyse biz bunlar içerisinden, o iki eşit parçaya ayıranlar içerisinden, yani bu paralel kenarın tam köşegenlerinin kesim noktasından geçen ve D doğrusuna paralel olan doğruyu arıyoruz. Bir kere aradığımız doğru D'ye paralel olduğu için x'in ve y'nin katsayıları bununla aynı olmalı. Yani 2y eşittir x artı c formatında olmalı. Bunun c birim kadar ötelenmiş halinden söz ediyoruz neticede. Diğer taraftan şu noktadan geçeceği için bu noktanın koordinatını bulup aradığımız doğru denkleminde yerine yazmamız ve c'yi bulmamız yeterli. Şimdi bu noktanın koordinatını elde edelim. Apsis değerimiz 2, burada da 4, toplayıp 2'ye bölersek 3 olacak apsis değeri. 7 ile 2'yi toplayıp 2'ye bölersek de bu da 9 bölü 2 olur. Şimdi bu nokta 3,9 bölü 2 olduğuna göre bunu doğru denkleminde yerine koyarsak c'yi elde edebiliriz. Y gördüğümüz yere 9 bölü 2 koyar, 2 ile çarparsak 9, x yerine de 3 yazarsak 3 artı c. C değeri buradan 6 olarak bulunur. Bunu da yerine yazalım. 2y eşittir x artı 6. Şıklara benzetmemiz istenmiş. X'i sol tarafa attığımızda 2y eksi x eşittir 6 olur. Doğru cevap C şıkkı. 7. soruda 30 ve 20 santimetre uzunluktaki iki tane mum verilmiş ve zamana bağlı olarak yanma durumlarından bahsedilmiş. Kaç dakika sonra biri diğerinin iki katı olur kalan mum boyları diye sorulmuş. Arkadaşlar bunları şöyle D ve L olarak isimlendirmiş olalım. Şimdi D doğrusunun denklemini elde edelim. Bunları arkadaşlar y eşittir mx artı n formatında yazmak istersek eğer y eşittir diyelim ve x'in katsayısındaki m buradaki eğim olacak. D doğrusunda dikey uzunluk 30, yatay uzunluk da 18 olduğuna göre eğim 30 bölü 18. Bunu da 6 ile sadeleştirirsek 5 bölü 3 olur. Sola yatık olduğu için de negatif olmalı. Önüne eksi koyuyoruz o yüzden. Diğer taraftan bu doğrumuz y eksenini 30'da kestiği için artı 30 dememiz lazım D doğrusunun denklemine. Şimdi L doğrusuna bakalım. L doğrusu eğimi dikeyi 20, yatayı 24. Bu yüzden 20 bölü 24. Bunu da 4 ile sadeleştirelim. 5 bölü 6 yine sola yatık olduğu için eksi 5 bölü 6 diyeceğiz. Eksi 5 bölü 6x artı y eksenini 20'de kestiği için de artı 20 olacak.
Şimdi burada zamana bağlı olarak mumların boyları değişecek. Ne zaman biri diğerinin iki katı olur? Burada arkadaşlar şu noktalarda bakın şuralarda bir yerde yeşil mum kırmızı mumdan çok daha fazla olacak. Buralarda bir yerde bu istenen şey gerçekleşecek. Yani aslında yeşil dediğimiz L doğrusunun iki katı olduğu anı arıyoruz. Yani x'in yerine öyle bir a değeri yazalım ki y'nin kalan boyu bu L doğrusundaki kalan boy D doğrusundaki kalan boyun iki katı olsun. Şimdi L denkleminde x gördüğümüz yere a yazdığımızda 5 eksi 5a bölü 6 artı 20 eşit olacakmış 2 çarpı D doğrusunda yine x gördüğümüz yere a değerini yazarsak eksi 5 bölü 3 a artı 30 buna eşit olmasını istiyoruz. Bakın bu L'nin kalan boyu, bu da K'nın D'nin kalan boyu, bunun iki katı olmasını istiyoruz. Şimdi işlemleri yapalım. 2'yi içeri dağıtalım. Eksi 5a bölü 6 artı 20 eşittir. Eksi 10a bölü 3 artı 60 olacak. Şuradaki eksi 10a bölü 3'ü sol tarafa atalım. Artı 10a bölü 3 olur. O da 2 ile genişletilirse 20a bölü 6 olacak. Eksi 5a bölü 6 eşittir. 20'yi sağ tarafa atıp 60'tan çıkaralım. O da 40 olur. Toparlayacak olursak 15a bölü 6 eşittir 40. Buradan a değeri 6 çarpı 40 bölü 15. Bunu 5 ile sadeleştirirsem 3'e 8, 3 ile de 6'yı sadeleştirirsek 2, 2 çarpı 8'den 16 olur. Doğru cevap E şıkkı. 8. soruda dik koordinat düzleminde dikdörtgenin D doğrusu etrafında D doğrusu boyunca katlandığında A noktasının E'ye, B noktasının D'ye geleceği söylenmiş. Buna göre B noktasının koordinatları sorulmuş. Arkadaşlar F noktası 0'a 4 olduğuna göre OF uzunluğu 4 birim, OE uzunluğu 3 birim. Şimdi 3, 4, 5 üçgeninden FE'nin 5. Bu katlama sonucunda FE AF ile eşdeğer olduğu için AF'nin de 5 olduğunu söyleyebilirim. Öyleyse OA uzunluğu buradan 9 birim olur. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olacağı için BC uzunluğu da 9 olacak. Dolayısıyla B'nin ordinatının 9 olacağını buradan söyleyebilirim. Şimdi apsis değerine ulaşmaya çalışalım. Dikdörtgen dolayısıyla E köşesi 90 derece olacak. Öklit bağıntısı kullanılabilir burada sevgili arkadaşlar. FDE üçgenine bakacak olursak burada 3'ün karesi 9 eşittir 4 çarpı A. Şuraya A demiş olalım OD uzunluğuna. O zaman A değeri buradan 9 bölü 4 olacak. Şurayı bulduk 9 bölü 4. Şimdi ED uzunluğunu bulalım. Çünkü ED uzunluğu da bize AB uzunluğunu vermiş olacak. Bunu da yine Öklit'ten ya da Pisagor'dan bulabilirsiniz. Pisagor'dan bulalım.
9 bölü 4'ün karesi 81 bölü 16 artı 3'ün karesi 9. Bu toplamın karekökünü alalım. 9 çarpı 16 144. 144 ile 81'i toplarsak 225 bölü 16 bunun karekökü. Karekökü de 15 bölü 4 yapar. Yani şu uzunluk 15 bölü 4'müş. Demek ki AB uzunluğu da 15 bölü 4 olacak. Bu ikinci bölgede olduğu için apsis değeri negatif olmalı. Bu yüzden eksi 15 bölü 4'e 9 olmalı B'nin koordinatları. Doğru cevap C şıkkı olmalı. 9. soruda verilen karelere göre K noktası A4 karesinin koordinatları toplamının en büyük olduğu nokta ve L noktası da B2 karesinin koordinatları toplamının en küçük olduğu nokta olmak üzere KL doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı istenmiş. Arkadaşlar A4 karesine gelelim. Bu kareler kenarları 1, 2, 3 şeklinde ilerliyormuş. O zaman bu 1 olacak. B1'inki 2, bir sonraki 3, 4, 5. O zaman B3'ünkine 6. Dolayısıyla A4'ünkine 7 birim gelmeli bir kenar uzunluğuna. Şimdi bunun koordinatlar toplamının en fazla olduğu yer şuradaki köşe noktasıdır arkadaşlar. Burası hem apsis değeri daha büyük hem ordinat değeri daha büyük olduğu için en büyük nokta olacak istenen koşulu sağlayan. Şimdi apsis değeri 1 artı 2 artı 3 artı 4, 5, 6, 7. Toplamda 1'den 7'ye kadar sayıların toplamı. Bu da 7 çarpı 8 bölü 2'den 28 olacak apsis değeri. Ordinat değeri de 7 olmalı bir kenar uzunluğundan dolayı 28'e 7. K noktası bu. L noktasına gelelim. Bu da B2'nin koordinatları en küçük olan noktası. Neresi olur? Şimdi şurası mı, şurası mı? Bir kere bu noktalar olmayacaklar. Çünkü burada apsis değerleri pozitif olduğu gibi ordinat değerleri de 0 olacak. Dolayısıyla onları dikkate almamalıyız. Şu iki noktadan birisi olacak. Hangisi olmalı ona bakalım. Şimdi bunu dikkate alırsam 1, 2 ve 3 toplamda 6 birim olduğu için apsis 6, ordinat değeri ise eksi 4. Bunu dikkate almaya kalkarsam apsis değeri büyüyecek. 10 birime ama ordinat değeri değişmeyecek. 10'a eksi 4. Burada koordinatlar toplamı 6 iken burada koordinatlar toplamı 2 yapar. Dolayısıyla bu daha küçük bir değer olduğu için L noktası olarak da bunu almamız lazım. Şimdi bizden istenen KL doğrusunu elde etmemizdi. Şu ikisini birleştirmemiz isteniyor. Bunun da y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyoruz. İki noktası belli olduğuna göre bu doğrunun denklemini yazabilirim. Hatta eğimini yazabilirim. Direkt eğimden gitmek daha kolay. Sonuçta y eksenini kestiği noktada apsis sıfırdır. Ordinata da b gibi bir isim verelim ve b'yi bulmaya çalışalım. Amacımız b'yi bulmak. Arkadaşlar K ve L noktalarından yararlanarak eğim yazalım. Eğim y'ler farkı y eksi eksi 4 bölü x'ler farkı 28 eksi 6. Bu da 11 bölü 22 yapıyor. O da 1 bölü 2 yapar. Şimdi eğim 1 bölü 2 ise L noktasıyla bu 0'a B'den yararlanarak da aynı eğimi bulacağımızı söyleyebiliriz. Şimdi y'ler farkı b eksi eksi 4. Bakın bunun y'sinden bunun y'sini çıkardım. Bunu x'ler farkına bölüyorum. Apsis değeri 0 ve 6. 0 eksi 6 eşittir 1 bölü 2 olmalı. Şimdi b eksi eksi 4 işlemi sağ alt tarafa doğru yazıyorum arkadaşlar. B artı 4 bölü eksi 6 eşittir 1 bölü 2 olacak. İçler dışlar çarpımından 2b artı 8 eşittir eksi 6. Buradan 2b eşittir eksi 14. Dolayısıyla b eşittir eksi 7 olmalıdır. Doğru cevap D şıkkı. 10. soruda dik koordinat düzleminde ABCD kare verilenlere göre tan alfa kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar D noktasından x eksenine şöyle bir dikme çizmiş olalım. Burada bakın şu nokta y eşittir 3 bölü 4 x üzerinde bir nokta. Bu noktanın apsis değerine 4 birim demiş olalım. İsterseniz 4a'da diyebilirsiniz. Bir şey değişmeyecek. Neticede tan alfa sorulmuş. Oran olduğu için fark etmeyecek. Apsisine 4 dersem yerine koyduğumda 3 bölü 4 çarpı 4'ten 3 elde edileceği için ordinatı 3. Dolayısıyla hipotenüs 5 olacak. Diğer taraftan D noktası y eşittir 2x doğrusu üzerinde apsisine 4 dediğimizde 2 çarpı 4'ten ordinatı 8 olarak bulunur. D'nin tabandaki h'a kadar uzaklığını 8 birim bulduk. Bunun 3 birimi şurası olduğuna göre kalan 5 birim bakın burası olmak zorunda. Şimdi bu 5 birimken bu da 5 birim olduğuna göre bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Diğer taraftan DO uzunluğunu da yine dik üçgenden bulabilirim. Yatay 4 birim, dikey 8 birim olduğuna göre şurası 4 kök 5 birim olacak. Bu DOP diyelim burada. DOP üçgeni ikizkenar olduğu için P'den tabana bir tane dikme çizersem bu dikme tabanı 2 kök 5'e 2 kök 5 şeklinde böler. Şuna da T noktası demiş olalım. TOP üçgenine bakarsak sevgili arkadaşlar dik kenarlardan biri 2 kök 5, hipotenüs 5. O zaman diğer dik kenarı hipotenüsten bulabilirim. 5'in karesi 25, 2 kök 5'in karesi 20 artı x kare dersek buradan x'i kök 5 olarak buluyoruz. Şimdi bu oluşan üçgende tan alfa sorulmuş. Tan alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olacağından karşısı kök 5, komşusu 2 kök 5 oranlarsak cevap 1 bölü 2 olur. 11. soruda dik koordinat düzleminde A 2,3 noktasında dik kesişen iki doğrunun eğimler toplamı 8 bölü 3'tür. Bu iki doğrunun x eksenini kestiği noktalar B ve C noktaları olduğuna göre ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar koordinat sisteminde şöyle bir göstermiş olalım bunu. A noktası 2'ye 3 noktası şuralarda bir nokta olsun. 2,3 buna A noktası dedik. Şimdi bunun x eksenini kestiği noktalardan birine B, diğerine de C demiş. Biz de bunu böyle gösterelim. B noktası burada. Bunu A virgül 0, C noktasını da B virgül 0 şeklinde göstermiş olalım. Bunlar dik kesişecekler.
Şimdi A noktasının apsisi 2, ordinatı 3 olduğuna göre şu yüksekliğinin 3 olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla üçgenin taban uzunluğu olarak B eksi A'yı bulursak alanını kolaylıkla hesaplamış oluruz. İki nokta arası eğimden yararlanarak AB ve AC doğrularının eğimlerini yazalım. Y'ler farkı 3 eksi 0 bölü x'ler farkı 2 eksi A. Diğer taraftan AC doğrusunun eğiminde y'ler farkı 3 eksi 0'dan 3, x'ler farkı da 2 eksi b. Bu doğrular dik olduğuna göre çarpımlarının eksi 1 olması lazım. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. 2 eksi a çarpı 2 eksi b eşittir eksi 9 olacak. Bu bir kenarda dursun. Diğer taraftan eğimler toplamının 8 bölü 3 olduğunu biliyoruz. 3 bölü 2 eksi a artı 3 bölü 2 eksi b'nin toplamda 8 bölü 3 olması lazım. Payda eşitleyelim. Şunu 2 eksi b ile bunu da 2 eksi a ile genişletirsek 6 eksi 3b artı 6 eksi 3a bölü, bakın payda kısmında 2 eksi a ile 2 eksi b'nin çarpımı var. Onu da az önce eksi 9 bulmuştuk. Getirelim yerine koyalım. Eşittir 8 bölü 3 olacak. Bir takım sadeleştirmeler yapıp içler dışlar çarpımı yaparsak 12 eksi 3 parantezinde a artı b eşittir 24. Eksi 24 olacak. Önünde eksi vardı. Şimdi bunu toparlayalım. Eksi 24'ü sol tarafa atalım. 12 ile toplayalım. Eksi 3 tane a artı b'yi de sağ tarafa atarsak buradan a artı b'nin 12 olduğunu buluyoruz. A ile b'nin toplamı 12. Diğer taraftan a ve b değerlerinin kendisine ulaşmamız lazım. Çünkü b eksi a'ya ihtiyacımız var. Bunun için de arkadaşlar şu denklemden yararlanalım bakın. Onu açalım. Dağılma özelliğini kullanırsak 4 eksi 2b eksi 2a artı a çarpı b eşittir eksi 9 olacak. Şunu eksi 2 parantezinde yazarsam a artı b olacaktır. Önünde 4, yanında ab eşittir eksi 9 var. Şimdi a artı b gördüğüm yere 12 yazar, eksi 2 ile çarparsam bu eksi 24, yanında bir tane artı 4, a çarpı b eşittir eksi 9. Düzenleyelim. Burası eksi 20, sağ tarafa artı 20 olarak atarsak a çarpı b 11 olacak. Şimdi a ve b değerleri çarpımları 11, toplamları 12 olan iki sayı olduğuna göre buradan a'yı, ki a daha küçük olduğu için a'yı 1, b'yi de 11 olarak buluruz. Artık üçgenin alanını hesaplayalım. B eksi a taban uzunluğu, 3 birim yükseklik, çarpımlarının yarısı da üçgenin alanı. B 11, A da 1 olduğuna göre farkları 10 çarpı 3 bölü 2'den üçgenin alanı 15 birim kare olur.
12. soruda grafikte ABC musluklarının bağlı olduğu depoların boşaltma süreleri verilmiştir. ABC muslukları su akıtma kapasiteleri değiştirilmeden aynı depoya bağlanıp aynı anda açılırlar ve depo tamamen boşalana kadar kapatılmazlarsa her bir musluğun akıttığı toplam su miktarını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar şu ortak noktadan hareket edelim. Bakın burası süre olduğuna göre, yatay eksen süre olduğuna göre aynı süre içerisinde ne kadar boşaltım yaptıklarına bakalım. Bunun için de payda eşitleyelim. Her birini 3 ile genişletirsek bu eksi 3 bölü 3 olur. Bu da eksi 6 bölü 3 olur. Eksileri burada negatif yönde oldukları, yani sola yatık oldukları demek. Dolayısıyla eksilerini dikkate almayabiliriz. Paydaları da eşit olduğuna göre paydalarını da yok edelim. Dolayısıyla A 6 birimlik bir eğime, 6 birimlik bir dikey uzunluğa sahip. Hani şu yatayın 1 olduğunu düşünürseniz A'nın dikeyi 6 birim olacak. B'nin dikeyi 3 olacak ve C'nin dikeyi de 1 olacak. Bu şu anlama geliyor. A musluğu birim zamanda 6 birim akıtırken B 3 birim akıtacak, C de 1 akıtmış olacak. Yani toplamda 6 artı 3 artı 1'den 10 birimlik bir su akıtılacaksa bunun 6 parçası A'dan, 3 parçası B'den ve 1 parçası C'den. Kısacası 10'da 1 C'ye ait. Şimdi 10'da 1 ise 360 derecelik merkez açıyla göstermek istiyorsak 360'ı 10'a böldüğümüzde bu 36 derece C'nin merkez açısı olacaktır. C'nin merkez açısı 36 olmayanları elediğimizde zaten cevabın direkt olarak A şıkkı olduğunu görmüş oluruz. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.